Tahkiki pek kuvvetli bir surette bu vatana neşreden risalei Nur olmasaydı, bu dehşetli asırda acip inkılap ve infilaklarda bu mübarek vatan Kur'an'ını ve imanını dehşetli sadmelerden tam muhafaza edebilir miydi? Risalei Nur olmasa ne olacaktı? Çünkü Kur'an kursu ile de olmaz. Tarikatla da olmaz. Çünkü adam abdestin farzlarını sormuyor. Hocam abdestin farzları kaçtır? Dört. Niye beş değil, niye üç değil? Sormuyor ki. Allah var mı? Kim gördü? Gidip de gelemiyor. İşte böyle kurslarla nasıl cevap vereceksin? Risalei Nur. Çünkü Risalei Nur mücedditliktir. Müceddit demek iman ve Kur'an esasları sabit ama asra o hakikatleri uygun bir şekilde ifade ve ispat etme yoludur. Müceddit, cedid, yeni metot. Ama e, tarikat ise veya e, diğer kurslar ise bin dört yüz seneden beri gelen veya tarikat sekiz yüz sene önce Abdülkadir Geylani Hazretleri ve yüz sene ondan sonra Bahattin Şah Nakşibendi Hazretleri ile Geylani Hazretleri'nin yüz sene var. yedi yüz sene Nakşi tarikatına var bizden, sekiz yüz sene Kadiri tarikatına var. Yani e, peki müceddit demek yeni bir metot, yeni bir sistem. Onlar ta yedi yüz sene önceki. E, bu asırdaki insanlara nasıl işaret edeceksin? Hani biraz önce okuduk. Sanki bu asırdaki insanlara e, ders verirken, ikna ederken sanki beş yedi yüz sene önceki insanlarmış gibi davranıyorsun. Oysa insanların akılları ve kalplerini tatmin ve teskin ve terakki ettirmedikçe amelini düzeltmeye çalışmak böyledir. Yani çünkü kafalar bin parça olmuş. E, iman meselelerinde şüpheleri olmuş. Allah hakkında şüphelerle dolu. Ona al beş yüz defa tesbih çek de olmuyor ki. Yani böyle deyince haşa tarikata karşı olmuşsun. Dilim tutulur. Allah'tan korkarım. Ben nasıl karşı olurum ya? beş yüz sene Allah Allah deyip medreselerde zikreden insanlar ve küfre karşı dayanan şu medreselerin sebeplerinden bir tanesi tarikattır. Onlara ben nasıl bir şey derim? Ama bu asırda da Risale-i Nur olmasa tarikat da olmuyor. Niçin olmuyor? Kafası bin parça olan insana tesbih verip de beş yüz defa zikretme önemli değil. Olur mu? Tövbe al, al şu tespihi çek. Tamam da adam paramparça kafası. O ikna edilmesi lazım. Kalbi tatmin edilmesi lazım. Allah aklı boşuna vermemiş. E, ka, aklı bıraktın, ka, kalbi geliştiriyorsun. Kabak gibi bu olur, bu fındık gibi olur. Eğer sırf aklı alırsan, e, zikri de almasan kafa kabak gibi, kalp fındık gibi olur. E, en iyi nasıl zikir? En büyük zikir nedir kalbi geliştirmek? Kur'an'dır. Kur'an'dan daha büyük zikir yoktur tabii. Ha o zaman akıl ve kalp beraber gidecek. Buna cadde-i kübra yolu, sahabe yoludur. Risale-i Nur bunu ele alıyor. Yani akıl, kalp beraber gidecek. Ama e, ilmi kelam sırf aklı aldı, kalbi bıraktı. Tasavvuf kalbi aldı, aklı bıraktı. O zaman dengesizlik oluyor. Risale-i Nur ikisini beraber. Çünkü evrat ve ezkar ve bir sürü değil mi? Zikirleri var, evratlarımız var. E, ve Bir şey diyecektim.
Ee, ben şu aklıma geldi onu anlatınca. Benim anladığım kadarıyla şu anda içinde bulunduğumuz durum, vaziyet
Yok. Niçin böyle bilindiği halde hala? Çünkü hu yapanlar arkadan işi biliyor. O, o oranın misyonunu biliyor yani. Camiyle ee, uyusun da buyusun ee. Hadi yavrum uyu hadi. Uyu uyu uyu. Uyu uyu uyu. Yat uyusun da uyusun. Nini nini. Nini sallanılıyor. Uyutma. Hadi Kızılay Haftası. Hadi yirmi üç Nisan şeyleri. Hadi sosyal faaliyet diye altında acayip acayip siz bilmezsiniz, orada imamlık yaptım ben. Artık orada işlenen kebairleri bir bilsen. Ey insanlar, ibret alınız. Geçmiş kurumlardan ibret alıp gelecek manevi belalardan kurtulmaya çalışınız. Geçmiş asırdaki kavimlerden de ibret alınız. Yanlışa, küfre taraftar olmayınız. Duygularınızla hareket etmeyiniz. Tarafgirlik yok burada. Galatasaray, Fenerbahçe değil bu artık. Biz o değil.